Merhaba herkese. Bugün şu anda bu videoyu biraz anlık çekmek istedim. Çünkü tam bugün enteresan bir olay yaşadık. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Ve bu durum bence yeni anne baba olanlar için önemli bir durum ve bence böyle bilinmesi gereken bir durum. Çünkü genelde birçok anne babanın yaşadığı ama yaşamadan önce hani yok ya bu benim başıma gelmez diyeceği bir durum. Şimdi biliyorsunuz, böyle bana soruyorsunuz zaten Instagram'daki soru cevaplarda da bakıcınız var mı diye. Bizim bir bakıcımız vardı ama şu anda yok. Bizim Nepalli bir bakıcımız vardı. Bu arada şu anda bu videoyu böyle çok doğal bir şekilde çekiyorum. Çünkü tam bugün yani böyle 2 saat önce falan oldu bu olay. O yüzden kusura bakmayın, şu an böyle biraz tipsiz olabilirim. Bizim Nepalli bir bakıcımız vardı. Ve bu bakıcımızı ben daha doğum iznindeyken yaklaşık ne zaman bulduk? İşte Aslan 2. ayını tamamladığında bu Nepalli bakıcımız, yardımcımız bize geldi. Bir ajanstan bulduk ve hani bir 3 kere falan mülakat yaptım FaceTime'dan. Konuştum. İngilizcesi iyi. Benim için hani önemli kriterler arasında İngilizcesinin iyi olması. Hani temiz mi? Temiz olması. Daha önce bir çocukla ilgili bir deneyimi var mı? Kendisi bir çocuğu vardı zaten ve bir çocuk bakım evinde çalışmıştı. Bir hemşirelik deneyimi vardı. Ve böyle hızlıca aslında gelebilecek hızlıca bir düzgün birini arıyorduk aslında. Zaten bu bakıcı olaylarını biliyorsunuz. Birazcık böyle şans işi, hani işte böyle bütün her şeyin denk gelmesi. Çok uzun sürdü. O sırada kapamalar oldu. Ben zaten hamileydim. İşte çalışma izninin çıkması, çalışma izni çıktı. Ondan sonra kapama oldu, gelemedi. İşte karantinaya girdi falan. Yaklaşık böyle biz işte Haziran'da çalışma izni çıktı. Düşünün, biz Nisan'da başvurduk. Haziran'da çalışma izni çıktı. Ama Ekim'de gelebildi. Yani bir 6 ay falan bayağı uğraştık gelmesi için. Bayağı bir yatırım yaptık yani kendisine, hem zaman olarak hem para olarak. Neyse geldi. Ben zaten ilk başta çok alışamamıştım. Zaten ben bu bakıcı olayını size anlatacaktım. Biraz daha zamanın geçmesini bekliyordum. Ama bu vesile, yani bu olayla birlikte böyle birazcık farklı anlatmak zorunda kalacağım. Ama yine dürüst olacağım. Şimdi ilk başta geldi yardımcı kız ve ben zaten ilk başta hani Aslan çok küçük olduğu için böyle zaten kimseye güvenmiyorum, asla bırakamam falan modundaydım. Ve bırakamıyordum yani. Çok zor güvendim kendisine. Ondan sonra işte evin düzenini öğret, onu yap, bunu yap. Çünkü işte hem Aslan'la, ya ben o sırada çalışmıyordum zaten. Aslan'la ben daha çok ilgileniyordum küçük olduğu için. O da daha çok işte evin düzenini öğrettim işte. Sonuçta etrafın toplanması, hani onların hiçbirine ben koşturamıyorum yani, hani yetişemiyorum. İşte yemeği falan ben yapıyorum ama işte yemekten sonra işte etrafın toplanması, temizlenmesi, Aslan eşyalarının ütülenmesi. Yine evimize farklı bir temizlikçi yardımcımız da vardı. Yani temizliğe gelen bir yardımcımız da vardı ama haftada bir gün geliyordu. Bu Nepalli bakıcımız zaten yatılıydı ve haftanın 6 günü çalışıp bir günü izin günü vardı. Yani sözleşmemiz öyleydi zaten. Ondan sonra gel git işte uzun zaman geçti gitti falan, biraz seyahate gittik falan. Ondan sonra bayağı alışmaya başladık. Aslan alışmaya başladı, o Aslan alışmaya başladı. İşte onun kızının Onun bir tane kızı var küçük, işte bana videolarını göster falan. Böyle bayağı zaten evinizde yaşadığında, yatılı olduğunda daha çok birbiriniz hakkında şey öğreniyorsunuz. Evet, bazı şeyler batabiliyor ama bazı şeylerde de hani işte konuşuyorsunuz, o size dert anlatıyor, siz ona söylüyorsunuz. Aslan'la ilgili bir şey oluyor, ben onunla paylaşıyorum. Yardımcı kız yokken, yani kendisi yokken mesela Aslan böyle bir atıyorum ayağı şuraya tutup ayağa kalkıyor mesela, onu gösteriyorum. Aa bak bugün ayağa kalktı diye paylaşım yapıyorsunuz. Hani bayağı böyle bir duygusal bir bağ olmasa bile onunla paylaşıyorsunuz. Çünkü aslında sizin çocuğunuzla onun bir duygusal bağ olmaya başlıyor. Yani tabii ki şimdi birazdan anlatacaklarımda anlayacaksınız ama yani Aslan da onu çok seviyordu. Çünkü ona çok alışmıştı. Küçüklüğünden beri onu görüyordu. Ve bu da beni rahatlatıyordu. Ve işe başladıktan sonra çok daha rahat hissetmeye başladım onları bırakırken. Ben evden çalışıyorum ama haftanın belirli günlerinde işe gidiyorum. Haftanın bir günü şu anda işe gidiyorum aslında. Ama işte etkinlikler oluyor, etkinliklere gidiyorum falan. Bırakmaya başladım ve böyle akşam da hani ilk kez biz Aslan'ı akşam hani annelerimiz olmadan bu Nepalli kıza ilk kez 6. ayın, yani Aslan'ın 6. ayına bıraktık. Ama işte şimdi Aslan 8. ayına, hatta bugün 8 aylık oldu ve hani ben daha dün şey diyordum hani işte artık rahatız, işte akşamları çıkıyoruz, kıza bırakıyoruz. Hani gayet rahatım falan, hani zaten kameradan da takip ediyorum gibi. Hatta ek gıda döneminde bile işte zaten hani yine sıvı bırakıyordum ben yokken evde ama hani sıvı şeyler daha çok ama hani biliyordum ki o benim göstereceğim şekilde onu yediriyor yani. Çünkü kameradan izliyordum ve görüyordum. Tabii ki çok zor zamanlarda yani çok zor öğrendiği de oluyor yani yavaş biriydi birazcık ama hani benim için önemli olan çocuğumu seviyor mu, çocuğuma iyi davranıyor mu, onunla oynayabiliyor mu, o çok önemli. Çünkü belli bir aydan yaştan sonra o oyun oynayabiliyor olması önemli ve İngilizcesi iyi mi? Sonuçta biz İngilizce konuşuyoruz evde. Hani dili de önemli olsun istiyordum. Neyse sonra bütün bunları anlatıyorum şimdi çünkü hani gerçekten iyi zamanlarımız oldu. Hani gayet güzel geçiyordu yani. Hani gerçekten memnundum. Hatta böyle insanlar şanslısın falan diyordu. Sonra bugün 8 Nisan'da normalde izne gideceği gün. İzne gidecek. Şimdi bize şöyle bir ajans da bize bunu tembihledi. Pasaportunu hiçbir zaman vermeyin. Hep işte sizin yanınızda olsun. Eğer önemli bir şey olursa para çekecekse birlikte gidin verin. Verin, gidin, birlikte çekin, sonra geri gelin. Ama tabii ki bu tarz insanların kaçmasını engelleyen bir şey değil. 2 hafta, 3 hafta önce falan bana bir para çekebilir miyim diye pasaportunu istedi. Ben de verdim yani, hani sonuçta para çekecek, gelecek hani gibi düşünüyorsunuz. Gerçekten geldi sonra yani bir sıkıntı olmadı. Zaten gideceğini de hani bir şekilde anlıyorsunuz. Çünkü ben bugün anladım yani, böyle bir şekilde içime bir kurt düşmüştü. Neyse bugün de gayet normal işlerini yapıyor, devam ediyoruz falan, her şey yolunda. Ondan sonra pasaportunu istedi benden yine, işte para çekeceğim falan dedi. Ben dedim ki hafta sonu nereden para çekeceksin, hani çalışmıyor ki, hani nereden, pardon bana para yollayacağım dedi. Hani hafta sonu giriyor ama nasıl yollayacaksın, hani kapalı değil mi falan dedim.
Ay, biraz da uykum var. Kapalı değil mi falan dedim. İşte yok çekilebiliyor işte ATM, PTT'nin şu PTT matikleri vardı işte oradan para yollanabiliyor falan dedi. Yani sorgulamadım. En sonunda sonuçta vermiştim, geri getirmişti. Ondan sonra tamam dedim. Bu sırada şimdi öncesi olayı anlatıp sonra geriye dönüp baktığımda ne, hani ha evet bunu bu yüzden yapmış dediğim şeyleri anlatacağım. Sonra ben Aslan'a işte klasik rutin banyo yaptırdık, işte emzirdim, sütünü can verdi. O sırada da kız zaten bugün izne giderken bana WhatsApp'tan yazıyor işte ben çıkıyorum şimdi diyor. Çıkıyor, ondan sonra ertesi gün işte geliyor. Ertesi gün geliyor normalde. İşte bana da mesaj attı o sırada işte ben şimdi çıkıyorum. Aslan uyuyor diye size kapıdan girip söylemek istemedim. Görüşürüz yazmış yani. Hatta ben ona bugün sordum ne zaman geleceksin falan dedim işte. Ertesi akşam geleceğim dedi. Ondan sonra neyse bu böyle bana yazdı. Zaten her zaman yazıyor yani. Her şey çok normal. Buraya kadar zaten her zaman olan şeyler. Ondan sonra ben de gittim, içeri gittim falan işte biberonu koydum mutfağa. Ondan sonra böyle bir gerçekten içime kurt düştü. Yani neden bilmiyorum. Yani neden bilmiyorum. İçime bir kurt düştü ve gideyim, ya ben odasına girmiyorum normalde ama odasıyla bizim çamaşır odası bitişik yani bizim çamaşır odasına girmek için onun odasına girmemiz gerekiyor. Hem orada bir şeye bakacaktım hem de bir şekilde içime bir kurt düştü ve bizim yardımcı kızın odasında kızının resimleri var normalde. Çünkü bir kızı var Nepal'de yaşayan. Kızının resimleri var normalde. O resimleri koymuş. Hani biliyorum ki o kızın resimleri hep oradaysa bir sıkıntı yok hani diye düşünüyorsunuz yani. Çünkü orayı böyle bir hani evi haline getiriyorlar sonuçta. Bir girdim, oda bomboş. Hiçbir şey yok odada. Sadece çarşafları falan var tabii ki ama yani her şey, hiçbir şey yok yani çöp bırakmamış. Her şeyi toplamış, bütün her şeyini ve o eşyaları ne zaman toplayıp ne zaman çıkarttığını kesinlikle bilmiyoruz. Hani bavulu vardı, bir sürü eşyaları, kıyafetleri falan hani bugün hiç evden çıkmadı. Hani hiç öyle bir şey olmadı. Dolabı açtım falan, Allah'ım bir gariplik var, hiçbir şey yok diyorum. Bir tek bizim ona aldığımız, hani ilk başta geldiğinde ona bir sürü böyle kıyafetler falan almıştık işte böyle kendini evde hissetsin falan diye. Hiç bir tek onları bırakmış, aldığımız montu falan bırakmış yani. Evden de hiçbir şey almamış bu arada yani. Ne çantamdaki parayı almış yani hiçbir şey almamış evden. Pılını pırtını toplamış ve izne çıkıyorum diye ve bana da mesaj atıyor yani ben gidiyorum işte sizi rahatsız etmek istemedim diyor. Hani öyle bir mesaj atma gereği de duymuş yani anlamadım. Ve çıkmış ve gitmiş ve ben böyle şok. Bakıyoruz yani gerçekten gitmiş ama ve bu o gittikten böyle 10'da ne zaman oluyor? Yani 19.44'te çıkıyor, kameradan bakıyoruz biz. 19.53'te ben mesaj atıyorum. Yani girmişim yani odasına bakmışım. Hemen mesaj attım ona. Neden odandaki her şeyi toplayıp mı gittim falan yazdım. O sırada çok sinirliydim. O sırada böyle bir şok şeyleri falan böyle. İşte nasıl böyle bir şey yaparsın falan böyle bayağı bir döşedim ona. Mesaj döşedim. Ve hepsini okudu. Görüyorum okuduğunu WhatsApp'tan. Aradım açmadı. Yüzüme kapattı. İlk başta açmadı. Ondan sonra yüzüme kapattı. Sonra telefonu kapattı. Bu arada telefonda benim hattım yani. Biz ona bir hat almıştık benim adıma.
Ondan sonra tekrar açtı. Tabii açması gerekiyor yani. Sadece onu kullanabiliyor. Sonra WhatsApp'tan tekrar yazdıklarım diğerleri işte mavi olmaya başladı, okunmaya başladı falan. En sonunda ben Turkcell'i aradım, hattı da dondurdum. Bunların hepsi son 3 saatte olan şeyler. Ve anlayacağınız gibi kız bir anda bizi bıraktı ve böyle ortada kaldık. Yani biliyorsunuz böyle şey oluyor. Yani birçok annenin başına geliyor. Ama bu benim ilk deneyimimdi ve biz bayağı memnunduk kendisinden. Çok da iyi davranıyorduk. İnsan böyle bir düşünüyor hani neden hani yani bu güveniyorsunuz sonuçta yani. Evet hani böyle çok duygusal bağ olmaması gerekiyor ama bir güveniyorsunuz, çocuğunuza emanet ediyorsunuz ve size hiçbir şey söylemeden pat diye gidebiliyorlar. Çünkü tek dertleri para yani açıkçası. O yüzden yani bakıcı seçmek de zor. Yani bunu bir genelleme yapmak istemiyorum yani. Sonuçta bazı bakıcılar senelerce kalıyor. 5 sene bir ailede kalan bakıcı var. 2 sene çok yakın bir arkadaşımın da başına geldi. 2 sene yine Nepalli, 2 sene kaldı. 2 senenin sonunda kaçtı gitti yani. Bilmiyorum, bu Nepallerle ilgili bir <laughs> sıkıntı da olabilir ama yani çoğu bakıcıda olan bir şey bu. Sadece hani şeyi düşünüyorsunuz yani ben bu kadar ya kendinizi böyle şey yapıyorsunuz hani bu kadar hani iyi gidiyordu işte evet aslanı seviyordu, aslan da onu seviyordu. Hani her şey yolunda gibiydi. Hani tam anlıyorum gidebilir okey ama yani keşke söyleseydi yani zaten zorla tutacak halimiz yok. Ama burada şimdi bunları kısa kesiyorum. Geriye dönüp baktığımda da işte bana mesela şey demişti 2 hafta önce işte bir gün buradan gidersem aslanı çok özleyeceğim. Ondan sonra işte bunun bir tane benim çok yakın arkadaşımın bakıcısı da var Nepal'de. İşte bunlarla hep birlikte bir araya geldiğimizde işte bugün öğreniyorum ki ona da şey demiş işte ben Nepal'e dönmek istiyorum demiş mesela. Ondan sonra yine başka bir aynı bakıcı yani bakıcısı olan bir arkadaşımla yine onun bakıcılar arkadaştı yani bu kız da o arkadaştı. İşte orada ona da şey demiş yine öğreniyorum. İşte ben ayrılacağımı söyleyeceğim galiba demiş. O kız da demiş ki hani sözleşmem bitsin ondan sonra git demiş falan. Hani zaten ayrılacağını söylese hani okeyim yani hani ne diyeceğim zorla tutacak halim yok yani. Ama günün sonunda böyle şöyle bir işte bir takım gariplikler de vardı yani işte. Dışarıda böyle değişik çöpler vardı bugün ama insan sorgulamıyor yani hani o çöpler. Ben dedim ki hani kıza neden burada bu çöpler var, ne attın dedim. İşte benim eski eşyalarım vardı onları attım falan dedi. Ama o anda sorgulamıyorsunuz yani hani gideceğini hiç düşünmüyorsunuz. Zaten o şekilde düşünerek yaşayamazsınız. Ama bunlar oluyor. O yüzden ben bu videoyu şu yüzden çekmek istedim. Günün sonunda bir yardımcınız olabilir evde. Bir yatılı yardımcınız olabilir, yatılı olmayan bir yardımcınız olabilir. Kesinlikle genelleme yapmak istemiyorum ama her zaman anne baba olarak tetikte olmak gerekiyor. Yani bu durumlarda bir B planı yapmak çok zor. Çünkü hani böyle bir şey başınıza gelebileceğini ya evet belki tahmin ediyorsunuz ama sonuçta ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz ve bu şekilde hayatınıza devam edemezsiniz tabii ki de bu paranoyaklıkla. O yüzden benim size tavsiyem bu bakıcılar konusunda herkesin dikkatli olması. Şimdi ben bundan sonra ne yapacağım? Şu anda harıl harıl yeni bir bakıcı aramaya başladım. Çünkü biliyorsunuz ben çalışmaya da başladım ve hani Bizde yatılı olarak kalıyordu ve hani gerçekten birçok açıdan rahatlatıyordu yani bizi evde, hani toplama olsun mesela, hani Aslan'a bakmıyordu sadece yani ben yokken. Genelde zaten ben varken hep Aslan'la ben ilgileniyorum. Ama işte ben toplantılardayken tabii ki de Aslan'la oyun oynuyordu. Aslan'ın düzenini biliyordu. Yani bunları baştan kurmam gerekecek. Her şeyi sil baştan yapmam gerekecek. Sil baştan birini bulacağım. Sil baştan birine güveneceğim. Sil baştan bir düzen kurulacak. Aslan'ı öğrenecek, evi öğrenecek, bizi öğrenecek. Biz ona alışacağız. Hani gerçekten hani şu durum biraz benim için hayal kırıklığı oldu. Belki bu ilk deneyimim olduğu için. Muhtemelen bunu birçok kez yaşıyor olacağız gibi hissediyorum. Bu bakıcı olayı gerçekten zor bir şey. Ajanslara güvenmek zor. Ajansların bulduğu insanlara güvenmek zor. Yani zaten insan varlığı hani kendisi hani sonuçta değişik yani hani ne düşüneceğini bilmiyorsunuz yani. Hani o insanın ne istediğini bilmiyorsunuz. Ama hani genelde bu tarz yabancı insanlar geldiklerinde biraz daha para odaklı oluyorlar. O yüzden yani iyi birini bulmak büyük şans açıkçası. Açıkçası bugün böyle biraz hayal kırıklığına uğradım. Biraz ağladım. Sebebi böyle biraz aptal yerine konulmuş gibi hissediyorum. Ama bir yandan işte mesela eşim Can da dedi hani o da çocuğunu bırakıp Nepal'den geliyor. Yani çocuğunu bırakıp zaten gelen birinden ne bekleyebilirsin ki dedi. O da çok doğru yani bir yandan. Bu durumlarda çok duygusal bakmamak gerekiyor ve anında bence bir sonraki adımı düşünüp adım atmak gerekiyor. Bilmiyorum, şu an böyle karışık <laughs> duygular içerisindeyim ve şu anda böyle biraz hani ne yapacağım işte o öğretme süreçleri falan çok gözümde büyüyor yani. Çünkü biz 6 aydır hani alışmıştık yani. Bütün düzenimiz oturmuştu. Yani daha dün şey diyordum hani birine video attım işte böyle oynuyor işte ne güzel oynuyor falan gösteriyordum işte aslanı seviyor aslanı sarılıyor falan diyordum. Oluyor böyle şeyler. Umuyorum yakın zamanda tekrar bir yardımcı bulacağız. Ama bu sefer bu kadar saf olmayacağım sanırım. Ama yine de o da gidecekse de yapacak bir şey yok yani. Bu olabilecek bir şey oluyor yani. O yüzden birazcık daha gözüm açık olacak diye düşünüyorum en azından. Hani bunu bile anında hissettim yani. Yoksa ben hayatta odasına girmezdim. Ama bence bakıcınızı seçerken, yardımcınızı seçerken böyle bir şey olabileceğini, başınıza gelebileceğini düşünün. Bir böyle felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama gerçekten yani bu gerçekler bunlar yani. Her an her şey olabiliyor. Ve hani o bakıcıyı bulmak ne kadar zor, bakıcıyı tutmak ne kadar zor, yeni birini bulmak ne kadar zor çok iyi bildiğim için siz de bunu yaşarsanız üzülmeyin. Evet, bir şekilde çözülüyor. Çözeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Çözülecek yani bir şekilde. Sonuçta herkes çözüyor ama bu konuda böyle sizinle birazcık dertleşip yaşadıklarımı anlatmak istedim. Ve sizin de hani başınıza böyle bir şey gelirse şaşırmayın. Bu arada şöyle yabancı bir bakıcınız olursa eğer mutlaka pasaportunu alın. Sizde dursun. Yani saklayın, bir yerde dursun. Çünkü hani pasaportunu vermeyince çok daha zorlanıyorlar biliyorsunuz. Yani muhtemelen yurt dışına gidecek, kaçmak istiyor falan hani sonuçta. Yani yine kaçacağı varsa kaçıyor bu arada yani. Pasaportunu almayıp kaçan da duydum yani. Ama hani o bir kural yani, onu yapın. Bilmiyorum, evinize de kamera taktırın. Kamera kayıtlarından bir şeyler izledik çünkü görünüyor yani. Kameralar önemli.
Yani çalışmıyor bile olsanız, hani evden çalışıyor bile olsanız bence o kameralar önemli yani. Böyle galiba söyleyeceklerim. Yani bu bakıcı olayında bir başarısızlık yaşadık. Bundan sonraki bakıcı bulma sürecimi Instagram'dan sizle paylaşacağım. BetterWithQ kanalından paylaşacağım sizle. Neye bakıyorum, nasıl yapıyorum, kimler var, hangi ajanslarla görüşüyorum hepsini yazacağım. Umuyorum herkes gönlüne göre bir bakıcı bulur. Umuyorum biz de aynı şekilde çok hızlı bir şekilde bu olayı çözebiliriz diyorum. Ve size iyi geceler dilemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.